Evet sevgili dostlar. Hoş geldiniz bir yayına da. Cuma günü bülteniyle karşınızdayım. Cuma günü tam kadro olarak ücretsiz Telegram grubundayız. Cuma günü çok güzel bir bülten var. Bence kaçırmadan gelin derim. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubunda o gün oradayız. Tamamıyla ücretsiz. Linkini de zaten yorumların altına bırakacağım. Oraya da tıklayarak gelebilirsiniz. <clears throat> Katıl gruplarımız var. Katıl gruplarımız hakkında bilgi almak isteyenler katıl tanıtım videomuz var. Orayı izleyerek ya da bana özelden ulaşarak detaylı bilgi alabilirler. Fiyatımız 250 lira. Çok yüksek değil arkadaşlar. 5 paket sigara parasını kimsenin de bütçesini zorlamayacak bir rakam diye düşünüyorum. Neler yapıyoruz? Tabii ki katıl grubunda kale maçımız, canlılarımız, yüksek misli, ideal ve çerezlik kuponlarımız ve tabii ki de kumarbazlar için de ayrıyeten de ayrı yüksek misli, yüksek oranlı daha doğrusu özür dilerim, yüksek oranlı kuponlarımız mevcut oluyor. Hiç de fena gitmiyoruz. En azından katıldaki üyelerimiz oldukça memnunlar diye düşünüyorum. Çarşamba günü neler yaptık? Ufak ufak onlardan bir bahsedeceğim. Feyenoord Lazio maçı zaten basit bir maçtı. 2.5 üstü net bariz bir maçtı. 2.5 üstü vermiştik. Ev sahibinin 2 atarı ve ev sahibinin de 2 tane atarak kazanmasını tavsiyemiz olmuştu. Karşılıklı gollerle maçın 2.5 üstü taşınmasını söylemiştik. Ne dediysek bu maçta da geldi. Birmingham Hull maçında arkadaşlar zaten söylemiştim. Yani bu detaylı bir şey yok. Sadece Hull karşılıklı gol var takımı. Karşılıklı gol var olabilir demiştim. 2-0 Hull kazandı. Karşılıklı gol olmadı. Bunu zaten biz bültenlerimizde, kuponlarımızda almadık. Sadece Hull karşılıklı gol takımı olduğu için söylemiştim. Yanıldığımız bir maç Newcastle Borussia Dortmund maçıydı. Ben Newcastle'ın 2 tane atarak kazanmasını bekliyordum. Fakat çok güzel bir maç oldu. Seyrettim 90 dakika boyunca. Çok geldi Newcastle ama atamadı. Direklere takıldı, kaleciye takıldı. Ve maalesef Borussia Dortmund maçı 1-0 kazandı. Dolayısıyla da yanılmış olduk arkadaşlar. Leipzig Kızıl Yıldız maçı da benim zaten kale maçımdı. Ayrıca ben short videoları da atıyorum. Kale maçlarımda orada söylüyorum. Mutlaka orayı da izlemenizi tavsiye ederim. Zaten 15 saniyelik bir short videosu. Orada kale maçlarımı söylüyorum. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Benim kale maçım zaten o günkü Leipzig'ti. 2.5 üstü kaçınılmazdı. Leipzig tek başına bile 2.5 üstü götürür demiştim. Ve 1 ve 2.5 üst karşılıklı gol, karşılıklı gol var ve 2.5 üst. İlk yarı Leipzig'in gol atarı, Ne dediysek bunların tamamı geldi. Bu maçta da tamamen %100 başarılı olduk. PSG Milan maçında da zaten 2.5 üst kaçınılmaz demiştim. Ev herhangi bir yarıyı kazanır. Hepsi geldi. Burada da başarılı olduk. Young Boys Manchester City ilk yarısı 0-0 bitti. Bizi biraz endişelendirmişti ama maçı daha sonra City 3-1 kazanmasını bildi. 2.5 üst deplasman 2 atar, 3 atar. Sadece ilk yarısından gol çıkmadığı için çok da böyle hani %100 başarılı diyemiyorum. Ama 2 ve 2.5 üst karşılıklı gol, karşılıklı gol var ve 2.5 üst 1.99 orandan ne dediysek burada hepsi geldi arkadaşlar. Çarşamba gününü bir tane fireyle kapatmış olduk. Bu videoyu Perşembe günü çektiğim için maalesef neler oldu bilemiyorum ama Fenerbahçe maçı, Beşiktaş maçı, Leverkusen maçına detaylı yorum ve analizlerim orada mevcut. İzlemeyen arkadaşlar, bu videoyu erken izleyenler Perşembe videosunu mutlaka izlesinler. Oldukça detaylı bir şekilde neler olabileceklerini, senaryolarını anlattığım bir video oldu. Seyretmenizi tavsiye ederim. Evet, Cuma gününe başlayalım arkadaşlar. Öncelikle skor sorumla başlayayım. Saat 20'de kendi ligimizden Kasımpaşa İstanbul Spor maçının skorunu bilen herkesi ay sonuna kadar ücretli grupta misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Bilen arkadaşlar bana mutlaka mutlaka özelden ben bu maçın skorunu bildim, şu tarih şu maç diye mutlaka yazsınlar. Çünkü gözümüzden kaçabiliyor. Biz de insanız arkadaşlar. Sonra da kızmaca darılmaca olmasın diye bunu her videoda tekrar ediyorum. Evet, ilk maçımız saat 19.30'da Greuther Osnabrück maçı. Arkadaşlar bu maçı asla <clears throat> ana kuponlarınıza tavsiye etmiyorum. Tamamıyla XG maçıdır. Ben de baktım. Doğrudur. XG'lerde ben de hemfikirim. Bu maçın 2.5 üstü, karşılıklı gol varı, karşılıklı gol var ve 2.5 üstü değerlendirilebilir. Ama burada şurada ön plana çıkarttığım ev sahibinin iki tane gol atarı olacak. Hatta ev sahibinin ilk yarıda bir tane golü de oldukça güzel bir orandan, 1.47 gibi bir orandan değerlendirilebilir. İlk yarısından tabii gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi tamamıyla XG maçıdır. Yani çok detaylı bir analize girmedim.
Sadece şunu biliyorum. Osnabrück korner kullanan bir takım. Bizde maalesef açık değil. Ama ilerleyen saatlerde açarlarsa değerlendireceğiz. Greyfurt da korner kullanıyor. Dolayısıyla bu maçta da 8.5 üst, 9.5 üst korner bence alınabilir. Çünkü ikisi de alt sıralarda, oralardan kurtulma mücadelesi verecek. İkisine de puan ve puanlar lazım. Bence bol pozisyonlu bir maç olur diye düşünüyorum. Gelelim Kasımpaşa İstanbulspor maçına saat 20'de. Şimdi arkadaşlar İstanbulspor'u biliyorsunuz, hep söylüyorum, dikili oynayan bir takım. Gol yollarında hani sıkıntı yaşamayan, gol atmak için çabalayan bir takım. Fakat işleri iyi gitmiyor. Biraz yönetim, biraz maddi, mali kaynaklı problemleri var. Şu anda da o da alt sıralardan tırmanma peşinde. Kazandığı takdirde kendini düşme hattının hemen üst sırasına atacak. Yani 17. sıraya atacak. Kolay bir işi kolay değil. Kasımpaşa gibi bir takımla oynuyor. Kasımpaşa hani çok iyi oynayan bir takım. Çok mücadeleci bir takım. Hatta nasıl söyleyeyim? Sivas'ı deplasmanda, kendi evinde, Sivas'ı kendi evinde yendi. Karagümrük'ü yendi. Adana Demirspor'u yendi. Alanya ile 3-3 berabere kaldı. Yani İstanbulspor'un bugün burada işi çok zor. Ben burada Kasımpaşa'nın yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Galibiyetine 1.59 gibi bir oran verilmiş. Fakat ana bahsim bu değil tabii ki. Maçın karşılıklı gol varı bence olası. Karşılıklı gol varı 1.42 verilmiş. Ben burada Kasımpaşa'nın 2 tane atarak kazanmasını bekliyorum. Yani dolayısıyla bu maçta üste taşınır. İkisini birleştirdiğimiz zaman karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birlikte aldığınız zaman 1.64 gibi bir oran yapar. Eğer alacaksak bu şekilde almak daha mantıklı diye düşünüyorum. Fakat şurada ben buldum. Ana bahsim şöyle oluyor. Bunu ön plana çıkartıyorum. Ev herhangi bir yarıyı kazanır. Bunun oranı 1.27. Bence bu en mantıklısıdır diye düşünüyorum. Tabii maçın Kasımpaşa tarafından kazanılacağından dolayı maçın öyle böyle 4-5 gollere çıkacağını hiç zannetmiyorum. 4.5 altında 1 alırsanız tekli ya da sisteme 1.99 gibi bir oranı var. Denemeye değer diye düşünüyorum. Dediğim gibi benim buradaki ana bahsim ev herhangi bir yarıyı kazanır, 1.27 gibi bir oranı var. İlk yarısından da gol beklediğim bir maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Saat 21'de Hollanda Ligi'nden Willem 2 Jong PSV, yani PSV'nin gençleri. Bu maça neden aldım? Arkadaşlar Willem, ben sürekli bu takımı takip ediyorum ve gollerine de giriyorum. Gollü maçlar çıkartıyorlar. PSV'nin gençleri de aynı şekilde gollü maçlar çıkartıyor. Zaten Hollanda 1. Lig'de düşme yok.
Çıkma var. Direkt iki takım çıkıyor. Daha sonra hatırladığım kadarıyla ya 4 ya 5 takım aralarında playoff oynuyorlar. Dolayısıyla da düşme olmadığı için her takım her takımı yenebilir. Her takım her takıma gol atabilir. Burada gol bahislerine yönelmek en mantıklısıdır diye düşünüyorum. 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olacak. Tabii ki ev sahibinden 2 tane de gol bekliyorum. Karşılıklı gol olur mu burada? Oran çok güzel. 1.51 gibi bir oran verilmiş. Bence PSV'nin gençleri de William'a gol atar. Neden olmasın? Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız karşılıklı gol varı tek başına almayın. Çünkü risk alacağız nasıl olsa. Hani ben ev sahibinden 2 tane gol bekliyorum ya. Karşılıklı gol varın oranı 1.51. Karşılıklı bu orandan risk almaktansa karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirdiğimizde 1.71 gibi bir oran elde ediyoruz. Bari böyle risk alalım alacaksak derim size. Maçın aynı zamanda bol golle geçmesini beklediğimden kaynaklı 3.5 üst bile 1.98 orandan tekli ya da sisteme değerlendirilebilir. Hatta biraz daha böyle bir sıkıştıralım dersek 4-5 gole bile sıkıştırabiliriz. Bunun da oranı not almamışım ama hemen bakayım. Yaklaşık 3'tür tahmin ediyorum. 3'e yakın bir oranı olur. 4-5 golü de sıkıştırmak isteyenlere neden olmasın, denenebilir. Çok güzel bir oran var. İlk yarısından gol ve goller beklediğim maç. Bunu da ev sahibi tarafından ilk yarısını gol bekliyorum. Bunun da oranı 1.32. Tabi yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Sondan bir önceki maçım saat 22'de Girona Celta Vigo. Arkadaşlar şöyle bir videoyu unutanlar bir like atarlarsa çok sevinirim arkadaşlar. Girona Celta Vigo. Girona'ya bu sezon sürekli hep gollerini alıp çıktık. Etliye sütlüye karışmadık. Girona bu sene şu anda ikinci durumda ve şampiyonluk adaylarından bence en güzeli. Çok güzel de bir oyunları var. Şampiyon olamasa da bile ilk 4-5 aralarında kalacaktır diye düşünüyorum bu sezon. Öyle bitirir diye düşünüyorum. Hatta Almeria maçını izledim. Almeria ilk başta ilk yarı 2-0 öne geçmesine rağmen ilk 45 dakika sonunda maçı 3-2'ye çevirmesini başardı. Hatta biz o günde canlıdan aldık. Çok güzel de bize kazandırdı. Girona bu hafta, bu sene, bu sezon benim lokomotif takım. Sürekli hem canlılardan hem de gollerini maç önü kuponlarımıza alıyoruz. Almaya da devam edeceğiz. Bizi bugüne kadar kolay kolay yanıltmadı. Umarım bundan sonra da yanıltmaz. Ne yapabiliriz? Tabii ki burada gene Girona'nın iki tane golünü alıp çıkacağız. Bunun oranı 1.56. Maçın aynı zamanda da karşılıklı gol var da bekliyorum. Çünkü Celta Vigo'yu hatırlayın. <coughs> Deplasmanda olmasına rağmen kimdi şu anda? Siz de benimle söyleyin.
Unuttum, aklıma gelmiyor şu anda, özür dilerim. Yani Celta Vigo burada da her takıma da gol atabilir. Girona'ya da gol atabilir. Neden olmasın diyorum. Karşılıklı gol varın oranı 1.48. Şimdi az önce anlattığım gibi ben Girona'dan iki tane gol bekliyorum ya. Dolayısıyla karşılıklı gol varı da tek başına almayın arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirdiğimizde madem risk alacağız, 1.72 gibi bir oranı var. Bence riski böyle alalım derim. Maçın aynı zamanda da Girona tarafından kazanılmasını bekliyorum. Kazanırına 1.58 gibi bence güzel bir oran verilmiş. Birazcık da cambazlık yapalım. 1.5 üzerinde kazanır derseniz 1.84 gibi bir oranı var. Bence denemeye değer. Tekli ya da sistem kuponlara değerlendirilebilir. <coughs> Hatta hemen <clears throat> şöyle yapabiliriz. Riskli tabii ki. 4.5 altında bir Kasımpaşa galibiyeti alırsanız 1.99, 1.5 üzerinde bir Girona galibiyeti alırsanız 1.84. Bu 2 olsa yaklaşık 3.60 gibi bir oranı var. Bence riskli ama denemeye değer bir kupon olur diye düşünüyorum. Tabii ilk yarısından gol ve goller beklediğim maç olduğundan kaynaklı her iki yarıda gol olur seçeneğini yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar alırlarsa bence yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Hatta birazcık daha abartalım dersek maçın 3.5 üstüne bile taşınma ihtimali bence oldukça yüksek. 2.44 bunun da oranı var. Biraz daha böyle bir işi abartalım dersek bunu 4-5 gole sıkıştırırsak 3.19 gibi bir oranı var arkadaşlar. Neden olmasın? Tekli ya da sisteme ben bu 4-5 golü de bir 20 lira 30 lira atıp bekleyeceğim. 30 lira atsak 100 lira bin bereket versin derim. 30 lira atıp beklerim arkadaşlar. Gelirse gelir. Tabii hiçbir şeyin garantisi yok. Son maçım Crystal Palace Tottenham. Arkadaşlar Tottenham'a aslında hiç güvenmiyorum. Harry Kane'i gönderdikten sonra Tottenham gol yollarında sıkıntı yaşıyor. Hani maçı böyle maçlarını daha çok böyle 1-0 2-0 gibi, tabii ki rakip takıma bağlı. Ama kendi oynarsa 2-0'dan sonra maçı bırakıyor arkadaşlar. Ve maçı rölantiye alıp o şekilde bitiriyor. Skoru korumaya yönelik oynuyor. Dolayısıyla Tottenham'a bu sene ben güvenmiyorum. Ama bir şekilde maçlarını kazanıyorlar. Şu anda namağlup şekilde liderler. Yani o kadar da böyle yerden yere vurulacak bir takım değil ama gol yollarında dediğim gibi sıkıntı yaşayan bir takım. Ben kolay kolay taraf bahsine bulaşan bir insan değilim. Bulaşılmasını da istemiyorum çünkü tavsiye de etmiyorum bütün takipçilerime, gruptaki arkadaşlarımıza. Çünkü bu sene, bu sezon futbol, futbol gibi futbol değil arkadaşlar. Bundan dolayı da hani bilmem anlatabildim mi, daha açık bir şekilde söylenmez herhalde. Dolayısıyla da ben burada kolay kolay taraf bahislerine yönelmiyoruz. Gollere yönelmek en mantıklısıdır diye düşünüyorum. Tottenham'ın iki tane atarı 1.57. Bence burada Crystal Palace gibi bir takıma Tottenham iki tane atar.
Kazanır mı maçı? Kazanır. Aklından geçen skor gene klasik Tottenham maçlarına 2-0 skor düşünüyorum. Kazanırına 1.60 gibi güzel bir oran verilmiş. Tekli denenebilir. Hatta yanına bir tane daha aldığınız zaman işte gene taraf bahsi yapan arkadaşlar bunu 1.60'tan bir de yanına bir tane daha Girona'nın galibiyetini, düz galibiyetini alırsanız onda oranı 1.60, 1.58, 1.60 bandında. İkisini çarptığımız zaman 3.20 gibi bir oran yapar yaklaşık olarak. 3'ün üzerinde bir oran yapar. Değerlendirilebilir. Hatta birazcık daha böyle abartalım derseniz 4.5 altında 2 alırsanız 1.95 ya da 1.5 üzerinde 2 alırsanız 1.87. Ama 4.5 altında 2 bence daha iyi. Hem oran yüksek hem de maçın böyle 4-5 gollere çıkacağını zannetmiyorum. 4.5 altında 2 1.95'ten denemeye değer diye düşünüyorum. Aynı şeyi de mesela Girona maçında da yapabiliriz. 1.5 üzerinde 1 alırsanız 1.84. İkisini birleştirdiğiniz zaman alır size yaklaşık 4'e yakın bir oran yapar. Bence bugün oldukça riskli ama gelme olasılığı yüksek maçlar diye düşünüyorum. Maç dediğim gibi 2-0'lık gibi bir skorla kazanmasını beklediğimden dolayı 2-3 golde 1.83 gibi orandan bence yanıltmaz diye düşünüyorum. Tabii bunu tek ya da sisteme kullanılabilir ya da en fazla ikili bir kombinle kullanılabilir. İlk yarısından gol beklediğim maç. Bunu da Tottenham tarafından bekliyorum tabii ki. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Bir tane daha maçım var. Oldukça yüksek. Abde Hande ilk yarı 1.5 üst benim takımım. Ama bunu burada söylemeyeceğim arkadaşlar. Onu nerede vereceğim? Zaten Cuma günü ücretsiz Telegram grubundayız. Onu tekli almaya çalışacağız. MBS 3 açılmış şu anda. Eğer <clears throat> yurt dışından oynayanlar bunu MBS 3 kural olmadığından dolayı tekli alacağız. Büyük ihtimalle de canlıya bu maçı tekli açarlar. O zaman da tekli olarak canlıdan alacağız. Bunu burada söylemiyorum. Nerede? Ücretsiz Telegram grubunda vereceğim. Oraya gelmenizi tavsiye ederim. Bence o gün günün en güzel, en banko maçlarından bir tanesi. İlk yarı 1.5 üst. Hatta biraz çılgınlık yapacağız. Kendisine ilk yarı 1.5 üst atar alacağız. Bilginiz olsun. Ücretsiz Telegram grubuna bekliyorum. Cuma günü bu maçı orada vereceğim. Evet arkadaşlar, maçlarım bu kadar. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak hepinizi Telegram grubuna bekliyorum. Kasımpaşa İstanbulspor maçının skorunu da mutlaka bekliyorum. Yorumlar arkadaşlar.
Kanalımız daha yeni, abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Çok zor değil. Sol tarafta bir abone ol tuşu var. Sağ tarafta da bir zil işareti var. Zil işaretini tıklayacaksınız ki bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa bir yorum bırakırsanız harika olur. Zaten yorumlara Kasımpaşa maçının skorunu bekliyorum. Bilen herkesi de ücretli grupta ay sonuna kadar misafir edeceğim. Ama bana mutlaka bilen arkadaşlar özelden ulaşsınlar ki onları alabileyim. Yoksa gözümüzden kaçabiliyor. Evet arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldım. Herkesin umarım kuponu yazdığı gibi gelir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.